Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kiraz yaprağı salamurasını göstermek istiyorum. Kiraz yaprağı nasıl salamura edilir, nasıl saklanır, bütün ayrıntılarını bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Dilerseniz yapımına geçelim. bir kilo kiraz yaprağı, iki kiloluk bidon ve salamura tuz. Yapraklarımızın parlak kısmı alta gelecek şekilde üst üste vererek desteler haline getirelim. Kesinlikle sap kısmını koparmayalım ki fazla tuzunu çeksin. Bidonumuzun altına bir yemek kaşığı tuz ekleyip üzerine yaprağını dizelim. Sonra destelediğimiz yaprağı kat kat gelecek şekilde bidona yerleştirelim. Her sıraya bir yemek kaşığı tuz ekleyelim. Şu püf noktayı belirtmek istiyorum. Yaprağımızı topladıktan sonra bir gece temiz bir örtünün içerisinde bekletelim. Yaprak ilk canlılığını yitirsin, bidonun içine fazla yaprak girmiş olsun. Elimizle güçlü bir şekilde bastıralım ki yapraklar aşağı doğru çöksün, bidonun içinde boş yer kalmasın, yaprağımızda çürümeye sebep olmasın. Ben bir Malatyalı olarak salamurasını yapıyorum. Bu şekilde saklaması daha kolay oluyor. Siz dilerseniz hafifçe haşlayıp, yani bir beş on dakika haşlayıp suyunu süzdükten sonra buzluğa da atabilirsiniz yaprağı. Veya ipe dizip güneşte kuruttuktan sonra serin bir yerde de muhafaza edebilirsiniz. Ama benim tercihim salamuradan yana, çünkü salamurayı saklamak daha kolay ve yemek yaptığımız zaman daha lezzetli oluyor. Kiraz yaprağımızın hepsini bidona yerleştirdikten sonra üzerine geçecek şekilde soğuk su ekleyelim. Ve son olarak da bu şekilde bir kapak en üste yerleştirelim ki yaprağımız yukarı çıkmasın, üst kısmı çürümesin. Hava almaması için de sıkıca kapağını kapatalım. Kapağını da sıkıca kapattıktan sonra bir gece tezgahın üzerinde bekletelim. Eğer suyunda eksilme varsa su ilave edelim. Eksilme yoksa da serin bir yerde kışa kadar bekletelim. Kışın yaprağımızı çıkarıp mis gibi kiraz yaprağı sarması saralım. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.